Tekrar merhaba. Tığişi Venedik çok amaçlı ev örtüsünde motiflerin birleşimini yapmıştık ve sadece kenar e, bordürü kalmıştı. Kenar bordürü için de yine birleştirdiğim renk tonunu kullanmak istiyorum ve üç buçuk milimetre olacak. Başlayalım. Başlangıç ilmeğini çekiyorum ve herhangi bir köşeden başlayacağım. Köşede üç tane sık iğne vardı. Ortadaki sık iğneye batıp tekrar sık iğne yapıyorum ve beş zincir çekip aynı yere tekrar batıp köşeyi oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar aynı yere batıp köşeyi oluşturdum. Şimdi bu sırada beş zincir çekip sık iğne yaparak ilerleyeceğiz ve ilk sırayı o şekilde tamamlayacağız ve köşelerde bu şekilde olacak. bir, iki, üç, dört, beş zincir sayıyorum şuradan. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Sık iğne. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Sık iğne. Bu şekilde ilerleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş zincir sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Sık iğne. Bolluk var mı diye bakıyorum ama beşinciye batarsak nasıl olacak? bir, iki, üç, dört. Daha mı iyi olacak? Yok. dörde batmak daha iyi. beş zincir, dördüncü sık iğneye batıyorum. bir, iki, üç, dört ve sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Sık iğne. Bu şekilde ilerleyeceğim. Şuradaki iki motifin ortasını nasıl geç, e, geçeceğimi ise birlikte yap-, yapalım. Şurada tekrar buluşalım. Şu an iki motifin orta noktasına yaklaştım.
Yine beş zincir çekip bir, iki, üç, dört, beş. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Sık iğne, tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir. Burada ise şuraya batıyorum. Sık iğne. Bazen şuraya da gelebilirsiniz. Hiç problem değil. Şu şekilde batabilirsiniz. Bu şekilde tekrar devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Sık iğne. Devam edeyim çünkü sayıları bilmiyorum. Şuraya kadar ikinci e, motifin yine birleşim noktasında şurada tekrar buluşalım bakalım hangi noktada olacağım. Çünkü saymıyorum şu an, spontane yapıyorum. Belki de tam şuraya batmak zorunda kalacağım. O yüzden de tekrar ikinci motifin sonundaki kısımda tekrar genelde sayılar beni tam şu noktaya kadar ilerletiyor. bir, iki, üç, dört. dört aralarda da beş zincir çekip tam şu noktaya kadar geliyoruz. Sayılar. Çünkü motiflerin sayılarını hep dikkat ederek yapmıştık. Dolayısıyla tam şu noktada bitirmiş oluyoruz. İki motifin arasındaki noktada. Şuraya geçerken de yine bir, iki, üç, dört, beş zincir ve hemen şuradaki noktaya batıyorum. Yani şu sık iğnenin battığım yerin aynı yere batarak devam ediyorum. Bu şekilde ilerleyeceğim. İlk köşeyi dönerken şurada tekrar buluşup köşeyi de birlikte dönelim ve ilk sırayı o şekilde devam edelim. Şimdi köşeye yaklaştım. beş zincir çekip dördüncü sık iğneye batarak ilerlemiştik, hatırlayalım. Şimdi bir, iki, üç, dört. Şuraya batmam lazım ama aslında benim şurada olmam gerekecek. Dolayısıyla bir tane sık iğne fazlalığı var. Buradaki köşeye geldim. Onu ben ne şekilde yapabilirim? Şuradan bir, iki, üç, dört yerine beşinciye batacağım. Hiç problem değil, merak etmeyin. Çünkü zaten zincirli bir şey ve buradaki sayılar belli olmuyor. Hatta şuradan da yapabilirsiniz. Hiç problem değil. Şimdi köşeye batacağım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Şu an tam köşedeki Ortadaki sık iğnedeyim. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve aynı yere batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Sık iğne ve başlarken yaptığım şeyi devam ederek diğer kenarda da uyguluyorum. Köşeye yaklaştığımda eğer dediğim gibi bu şekilde ki birlikte yaptık az önce, fazlalık varsa bir önceki yeri dört yerine beşinci sık iğneye batarak onu tolere edebilirsiniz. İki tane kalmış da olabilir belki. O zaman e, onu serpiştirerek farklı noktalara e, fazla atlayarak şu orta noktayı doğru şekilde gelmesini e, sağlayabilirsiniz. Şimdi birinci sıra bu şekilde olacak ve ben etrafını dolanacağım. Tekrar şu başladığımız noktada tekrar buluşup ikinci sıraya birlikte geçelim. İlk sıranın sonuna geldim. beş zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncüye battım. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve bir, iki, üç. Başlangıç ilmeğine batıyorum ve ilmeği kaydırıyorum. Böylelikle sırayı tamamlamış oluyorum. Şimdi ikinci sıra için şu köşedeki beş zincire kaydırarak geçiş yaptıktan sonra ipi de yedireceğim. üç zincir çekip yukarı çıkıp buraya on bir tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirle birlikte ise on iki tane ikili trabzan olmuş olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Köşeler on iki tane ikili trabzan olacak. Şuradaki ilk birinci beş zinciri şu şekilde sık iğne ile bunu tutturuyorum. beş zincir çekip bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer beş zincire batıyorum. Sık iğne. Tığa ip alıp sıradaki beş zincirin içerisine sekiz tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tekrar sıradaki beş zincire batıp sık iğne yapıyorum. beş zincir çekip bir, iki, üç, dört, beş. Sıradaki beş zincire sık iğne yapıp tığa ip alıp sıradaki beş zincirin içerisine yine sekiz tane ikili trabzan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tekrarlıyorum yine bunu. Yani sıradaki beş zincire sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip sıradaki beş zincire sık iğne ile tutturuyorum beş zinciri ve yine tığa ip alıp sıradaki beş zincirin içerisine sekiz tane ikili trabzan yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu şekilde devam ederek ilerliyorum. Sıradaki köşeye, köşeye kadar. Sıradaki köşeye kadar, yani şuraya kadar birlikte ilerleyelim. Şurada tekrar buluşalım ve şurayı geçip tekrar bu tarafa geçelim. Sayıları saymadım. Umarım doğru gelir şu an bende. Bilmiyorum çünkü aralarda gördüğünüz gibi atlıyorum. Bakalım eğer sayılar doğru gelmezse ne yapabiliriz? Birlikte görelim. İlk köşede tekrar buluşalım. Ben sıra sonuna geldim. Bu arada başlarken kısa kenarıyla başladım. Şimdi bu taraf uzun kenar olacak. Kısa kenar şu anda tam geldi. Şimdi onu birlikte yapalım. Kısa kenarın köşesinden uzun kenara dönüşü birlikte yapalım. sekiz tane ikili trabzan yaptıktan sonra beş zincire batıp sık iğne yapıyorduk. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip diğer beş zincirin içerisine sık iğne ile beş zinciri tutturduktan sonra tekrar sekiz tane ikili trabzan yaparak devam ettik. Ama şu an köşede olduğum için tığa ip alıyorum. Buraya köşeler, köşeleri on iki tane ikili trabzan yapacağız çünkü. Buna da on iki tane ikili trabzan yapıyorum şimdi. iki, üç, dört, biraz ip alayım.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki köşeyi yaptım. Sıradaki sık iğne, beş zincire batıp sık iğne yaptım. Ve beş zincir çekip bir, iki, üç, dört, beş. Diğer beş zincire sık iğne ile tutturdum. beş zinciri tığa ip alıp sıradaki beş zincire sekiz tane ikili trabzan yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yine sıradaki beş zincire sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip sıradaki beş zincire sık iğne ile tutturup tığa ip alıp sıradaki beş zincire yine sekiz tane ikili trabzan yaparak buradaki kenarı da yapacağım. Şimdi kısa kenarı yapmıştım. Buradaki kenarın bitimindeki köşede de tekrar buluşalım. Çünkü uzun kenarda da sayılar tam gelip gelmediğini bilmiyorum. Ee, o yüzden birlikte check etmek için tekrar uzun kenarın bitimindeki noktada buluşalım. İlk yaptığımız yer kısa kenardı. Ben kısa kenardan başlamışım çünkü. Uzun kenarın bitimindeki köşede, yani şurada tekrar buluşup kısa kenara dönelim. Zaten sayılar tam geldiği zaman ilk sırada diğer sıradaki sıralar kendiliğinden gelecek zaten. Önemli olan şu ilk sıranın kurulumu. Tekrar buluşalım o zaman diğer köşede. Uzun kenarda köşeye yaklaştım ve burada da sayı tam geldi. sekiz tane ikili trabzan yaptıktan sonra beş zincire batıp sık iğne yapıp bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip diğer beş zincire batıp sık iğne yaptıktan sonra şimdi ortadaki köşeyi yapacağım. İp alıp buraya on iki tane ikili trabzan yapacağım. Köşelerde on iki tane ikili trabzan var. dört, beş, iyice sayayım. üç, beş, evet. altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Önemli çünkü yanlış olmasın. Şuradan itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, evet. sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Köşeyi yapıp beş zincirin sık iğne ile batıp sonra tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip diğer beş zinciri sık iğne ile batıp tığa ip alıp diğer beş zinciri ise yine sekiz tane ikili trabzan yaparak etrafını dolanıp başlangıç noktasında tekrar buluşalım. Sıranın sonuna geldim. beş zincir çektim. Diğer beş zincire batıp sık iğne. Şurayı bağlamam gerekecek. üç zincirle başlamıştım. üç zincirin tepesine şu şekilde batıp kaydırıyorum ve sırayı tamamlamış oluyorum. Şimdi üç zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Yanındaki ikili trabzana batıp ikili trabzan yapıyorum ve bunun tepesine piko yapacağım. bir, iki, üç zincir çekip şöyle içinden kaydırıyorum. Bu şekilde hepsini ikili trabzan yapıp bir, iki, üç zincir ve şu şekilde içinden kaydırarak piko yapıyorum. bir, iki, üç zincir ve kaydırıyorum. Bunu devam ediyorum. bir, iki, üç zincir ve diyorum piko. Bu şekilde devam ediyorum. bir, iki, üç zincir ve içinden kaydırarak piko. İkili trabzan, bir, iki, üç zincir ve kaydırarak piko. üç zincir, piko. bir, iki, üç zincir, piko. İkili trabzan, bir, iki, üç zincir, piko. bir, iki, üç zincir ve piko.
bir, iki, üç zincir ve piko. Köşelerde on iki trabzan vardı. on tane piko olması lazım. Çünkü başlardakini sadece ikili trabzan yapacağız. Ortalar bu şekilde olacak. Sayı, sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şunu fazla yapmışım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, şu fazla. Şunu da on bir. Şuraya ikili trabzan olacak sadece. Toplam on iki olması lazım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şu baştaki ikili trabzanlara piko yapmıyorum. Diğer on tanesinde piko olacak. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz ve on. Köşeler bu şekilde olacak. Şimdi şuradaki sekiz tane olanları da şu şekilde yapacağız. Şuradaki beş zincire batıyorum. Sık iğne. sekiz tane ikili trabzan vardı. Onların hepsini tek tek batıp birincisine battım. Yine üç zincir çekip piko yapacağım. Hepsine sekiz tanesine de piko. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonuncusunu yapıyorum. Burada, buraya da sekiz tane ikili trabzan vardı. Onların hepsinin tepesine tek tek üç zincir çekip şu şekilde piko yapıp kaydırarak tutturuyorum. Köşeler bu şekilde olacak. Köşelerde sadece şu baştaki ikili trabzanlara yapmıyoruz piko. on tanesini piko yapıyoruz. Zaten on iki tane vardı. Sonra sık iğne ile aradaki beş zinciri tutturuyorum. sekiz tane ikili trabzanın hepsini tek tek ikili trabzan yapıp sonrasında yine beş zincire batıp sık iğne yapıp diğer sekiz tane ikili trabzanın ilkine batıp yine aynı şekilde şurada yaptığım gibi tek tek piko yaparak ilerliyorum. Bu şekilde devam ederek bütün etrafını dolanacağız. Bu turda sadece yapacağımız şey bu. İkili trabzan yapıyoruz. Sadece ikili trabzanların tepesine böyle tek tek piko yapıyoruz. sekiz tane e, ikili trabzanların hepsine tek tek piko. Sadece köşelerde on iki trabzan yapmıştık. on iki tane ikili trabzan. Onların başlangıcı ve sonuna Piko yapmadan sadece ortasındaki on tanesini e, piko yaparak sırayı tamamlıyoruz. Bu şekilde ben etrafı dolanacağım ve şurada tekrar sırayı bitirmek için, sonlandırmak için tekrar buluşalım. Sıranın sonuna geldim. Şimdi burayı bağlayıp sırayı sonlandıracağım. Şuradayım, piko yaptım ve şuraya batacağım. İlmeği bu şekilde kaydıracağım. Bir zincir çekip ipi kesiyorum ve kenar bordürünü bu şekilde bitirmiş oluyorum. Yani başlarken tabii bu arada inci tığla gizliyorum. Arkaya alıyorum. Başlarken boncuk koyabilirim dedim ama e, fazlasıyla hareketli zaten. Hani tek bir tonda olabilirdi ama motiflerin renk skalası zaten çok geniş. O yüzden de bu şekilde daha iyi olacak diye düşündüm. Böyle gizliyorum. Şu fazlalıkları kesebilirim. Böylelikle Venedik tığ işi çok amaçlı örtüyü sonlandırmış oldum. Ee, kenar bordürü ve birleştirmede bir yumak, yani yüz gramdan sadece bu kadar kaldı. Göstermek istedim. Ee, çünkü genelde ne kadar ip gittiğiyle ilgili soru da geliyor ama tam inanın yani bilmiyorum. Çünkü hep farklı renkleri kullandığım için onu tutmak biraz zor. Bu şekilde e, bence oldukça güzel bir örtü oldu. Umarım beğenmişsinizdir ve farklı bir projede tekrar buluşuruz.